Çocuklar, bu videomuzda da aydınlatma konusuna devam ediyoruz. Aydınlatma konusunda alt konuları olan uygun aydınlatma nasıl olmalıdır ve ışık kirliliği konularından bahsedeceğim. Şimdi bizim aydınlatmamızın doğru bir aydınlatma olabilmesi için 4 temel şarta uyması gerekiyor. Birincisi gözü yormayan, ikincisi doğru renkte, üçüncüsü doğru miktarda, dördüncüsü de en az enerji harcayan bir aydınlatma biz tercih edersek uygun aydınlatma yapmış oluruz. Şimdi çocuklar bunları teker teker açıklayalım. Gözü yormayan derken ışık gözümüze ve beynimize zarar verir. Bu nedenle çok fazla ışığa maruz kalmak tehlikelidir. O yüzden çocuklar biz de gereksiz yere fazla ışığa maruz kalmamaya özen göstermeliyiz. Beynimize zarar verir derken sinir sistemimizi olumsuz etkileyebilir, depresyona yol açabilir, baş ağrılarına sebep olabilir çocuklar. Aynı şekilde gözlerimizi bozabilir ya da vücudumuzdaki bir sürü organımızın zarar görmesini sağlayabilir. İkincisi doğru renkte aydınlatma kullanılmalıdır. Yani aydınlatmanın amacına göre rengini seçmeliyiz. Bizler daha tasarruflu ve daha gözü yormayan özellikte olan floresan lambayı kullanmayı tercih ediyorduk değil mi? Çünkü o beyaz ışık yayıyordu ve doğru olan da buydu. Bizim aydınlatmamızın amacı neyse biz o renkte bir aydınlatma aracı seçmeliyiz. Üçüncüsü doğru miktarda. Yani o miktarı ayarlarken kullanım yerinin hacmine bakmalıyız çocuklar. Kullanım yerinin hacmi derken şunu demek istiyorum. Mesela çok büyük bir salonda ya da stadyumlarda biz gidip çok küçük bir aydınlatma aracı satın alıp bunu kullanmayı tercih edersek doğru bir aydınlatma yapmış olabilir miyiz? Hayır, orayı yeterince aydınlatmayacaktır. Ya da çok küçük bir yerde halojen lamba tercih edersek büyük salonların aydınlatılmasında kullanılacağı için o bizim için çok uygun olmayan bir lamba olacaktır. Çocuklar bir de ışığı her zaman arkamıza almalıyız. Sol tarafımızı alarak kitap okumalı ve ders o şekilde çalışmalıyız. Kitap okurken eğer ışık sağ tarafımızdan ya da ön tarafımızdan gelirse gölge oluşturacaktır. Bir de bu da bizim okumamızı olumsuz etkileyecektir. Aynı şekilde televizyon, cep telefonu, bilgisayar ekranına uzun süre bakmak göz sağlığımızı olumsuz etkileyecektir. Bu yüzden özellikle televizyon izlerken ya da bilgisayar ekranına bakarken mesafemizi korumalıyız çocuklar. Televizyon izlerken 3-4 metre arkasından, gerisinden izlemeliyiz televizyonu. Kitap okurken de aynı şekilde aramızda 30-40 santimetre mesafemiz olmalıdır. Çocuklar bir de güneşli yaz günlerinde mutlaka güneş gözlüğü takmalıyız. Aynı şekilde çok ışığa maruz kalarak çalışan mesleklerde güneş gözlüğü ya da koruma gözlüğü takmalılar. Aksi takdirde gözleri bozulacaktır. Peki başka nelere dikkat etmeliyiz? Şimdi dördüncü maddemiz olan en az enerji harcayan ampulleri, lambaları tercih etmeliyiz çocuklar. Buna çok özen göstermeliyiz. Biz enerji tasarrufunu özellikle kendimiz özen göstermeliyiz. Birden fazla ampul kullanmamalıyız.
İhtiyacımız kadarını kullanmalıyız. Ya da ampul seçerken az önce de söylediğim gibi tasarruflu ampulleri tercih etmeliyiz. Apartmanların giriş çıkışlarında, merdiven boşluklarında, ara koridorlarda sensörlü lamba tercih etmeliyiz. Sensörlü derken şunu demek istiyorum. Bir harekete, insana duyarlı lambalar tercih etmeliyiz. Çocuklar, binaları inşa ederken güneş ışığından yararlanacak şekilde inşa etmeliyiz. Hani bazen evlere taşınırken ya da bir ev satın alırken güney cephe olmasına dikkat ediyoruz ya. İşte buradaki güney cephenin mantığı öğle vakti güneş ışığından yararlanmaktır. Evde gereksiz yere yanan ampulleri söndürmemiz gerekiyor. Buna da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi uygun aydınlatmayı ben bir görselle size doğru aydınlatmayı anlatmak istiyorum. Şimdi buradaki görselimizde resimlerimiz var. Doğru aydınlatmalar ve yanlış aydınlatmalar. Sokak aydınlatması yaparken aydınlatmanın aşağıya bakması gerekiyor. Gökyüzüne değil. Gökyüzüne bakması bizim için doğru bir aydınlatma olmayacaktır. Aksi takdirde yolu aydınlatamayacaktır. Duvar aydınlatmasına baktığımızda ise yine çocuklar bir korumalı olmalı ve aşağı doğru bakmalıdır. Yukarı doğru bakmamalıdır. Pano ve reklam tabelalarının aydınlatmasında da aşağı doğru bakmalıdır. Gökyüzüne bakmamalıdır ve işimiz bitince mutlaka gece yarısından sonra bunlar kapatılmalıdır. Ev aydınlatmalarında ise yine çocuklar bir korumalı olmalı ve aşağıya doğru bakmalı, yukarı bakmamalı. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Çocuklar peki bunlara dikkat etmezsek neler olabilir sizce? Tabii ki ışığı tasarruflu kullanmamış oluruz ve kaynaklarımız da elektrikte bir gün tükenebileceği için kaynaklarımızı israf etmiş oluruz. Bu yüzden çok dikkat ediyoruz. Şimdi ışık kirliliği konusuna gelmek istiyorum. Işık kirliliğini size anlatmak için bir kavram haritası hazırladım. Bu kavram haritasında ışık kirliliğinin tanımı, nedenleri ve olumsuz etkilerinden bahsedeceğiz. Çocuklar, gereğinden fazla yanlış yerde ışık kullanmak etkisiz aydınlatma, yani ışık kirliliğine sebep olur. Işık kirliliğinin nedenleri nelerdir bakalım. Şimdi gereğinden fazla yapılan aydınlatmalar ışık kirliliğine sebep olur demiştik. Mağaza, iş ve eğlence merkezlerinin reklam için astıkları panolar, tabelalar gece yarısından sonra mutlaka kapatılmalıdır ve aydınlatması uygun olarak seçilmelidir. Caddeleri aydınlatan direklerin boylarının çok uzun olmamalıdır ve yola doğru bakmalıdır, aşağı doğru bakmalıdır aydınlatma. Şehir merkezlerinde kullanılan büyük ışıklı ilan panoları da aynı şekilde çocuklar gece yarısından sonra kapatılmalıdır. Peki biz bunlara dikkat etmezsek Neler olur? Işık kirliliği olur ve bunlar nelere sebep olur? Hemen bakalım. Birincisi çocuklar, aile ve ülke ekonomisine sebep olur. Yani sizin bütçenizin sarsılmasına, ülkedeki kaynakların da tükenmesine sebep olur. İkincisi gökbilimcilerinin işlerini düzgün yapamamalarına sebep olur. Gökbilimcileri yıldızları ve gök cisimlerini incelerler. Ama siz ışık kirliliği yaratırsanız ve çok fazla bir ortamda aydınlatmaya maruz kalırlarsa onlar doğru bir şekilde inceleyemeyeceklerdir. Bitkileri olumsuz etkiler çocuklar. Bitkiler besinlerini üretmek için ve hayatta kalabilmek için fotosentez yapmak zorundadırlar. Fotosentez yapamazlarsa besin üretemezler. Doğal olarak biz de onlardan yararlanamayız. Bunun insanlara da zararı olur. Yanlış bir aydınlatmada, ışık kirliliğinde onları olumsuz etkiler. Çocuklar, hayvanları da olumsuz etkiler. Bunlara birkaç tane örnek yazdım. Mercanlar mesela. Mercanlar beyaz ışıktan yararlanamazlar, çok fazla ışık kirliliğine maruz kaldıklarında. Sinekler çocuklar ya da işte yarasalar, göçmen kuşlar yollarını şaşırırlar. Işık kirliliğine maruz kaldıklarında ölebilirler. Deniz kaplumbağaları, karette karettalar ya da yavru kaplumbağalar çocuklar yine yollarını şaşırabilirler. Bir de karette karettalar ışık ortamında üredikleri için yanlış aydınlatma, ışık kirli olan bir ortamda onların da üremesini olumsuz etkiler diyebiliriz. Göçmen kuşlar için de olumsuz etkileri vardır çocuklar. Göçmen kuşlar geceleri yönlerini bulabilmek için yıldızlardan yararlanırlar. Yıldızlardan ışık kirliliği olduğu zaman yararlanmakta zorlanırlar. Bu sebeple de yollarını bulamazlar ve sürekli böyle aynı yöne doğru uçmaya başlarlar. Bir o yöne bir bu yöne yorulurlar ve onları ölümlerine bile sebep olabilecek derecede olumsuz etkileyen bir durumdur bu. İnsanları da çok olumsuz etkilerler. Şimdi aile bütçesi demiştik zaten çocuklar. İsraf olur ve gereksiz yere kaynağımızı tüketmiş oluruz. Bu da bütçemize zararlı bir davranış olmuş olur. Sağlığımızı etkiler. Bundan biraz önce bahsettik. Sadece göz sağlığımız değil, vücudumuzdaki birçok organın düzgün çalışmamasını sağlar. Çalışma verimimizi düşürür. Yine aynı şekilde biraz önce bahsetmiştik. Kitap okurken ya da ders çalışırken doğru ışık, doğru aydınlatma, doğru mesafe çok önemlidir demiştik. Çocuklar, bugünkü bahsedeceğim konular bu kadar. Dersimi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.